Evet arkadaşlar, İkranur'a televizyondan oyun açtık. Şu an oynuyor. Kaç İkranur, kaç kaç. Eğil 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 eğil. Kaç. Evet, yükseğe otur.
Abi bana gösterdi.
Evet.
Biliyordum ben zaten. Bakalım ne zaman Bu birinci mi anne?
Evet, bu birinci seviye. Şimdi ikinci seviyedesin.
Biraz hızlı bu. Ay ne çıktı? Bu ne?
Hızlanacaksın diyor.
Hızlanacağım. Ne çıkacak? Kaplumbağa mı kurbağa mı? Aa, bu ne?
Oo, bunun adı neydi? Unuttum valla.
Ben de bilmiyorum. Anne kaçıncıda?
Kenara.
Üçüncüde.
Zıpla. Zıpla.
Biliyorum.
Zıpla. Eğil. Zıpla. Ay! Kenara.
Bu ne? Anne bak.
Evet, bitti.
Dördüncüde.